Beyazıt'a nasıl baktığını gördüm Huricihan. Belli ki mani olamadığın, içinden taşan hislerin mevcut.
Sultanım, neler söylüyorsunuz böyle?
Çileyi boşuna göndermedim ben. En başından beri farkındayım.
Hayır, ben...
Sakın inkar etme. Zira herkesin bir meziyeti vardır. Benimki de bu. Aşk gözümden kaçmaz. Konuştunuz mu? O da sana,
Hayır. Şehzademizin haberi dahi yok. Olmasın da. Böyle bir şey mümkün değil zaten.
sen öyle zannet. Erkekler şehzade bile olsalar oğlan çocukları gibidirler. Onların aklına neyi isteyip neyi istemediklerini biz yani kadınlar sokarız. Bayezid'in seninle alakadar olmasını istiyorsan bu senin elinde.
Ben ne yapabilirim ki? Sultanım, ne yapıyorsunuz siz? Kemanım.
Telaş etmene gerek yok. Her zaman daha iyisi vardır.
Nasıl oldu anlamadım. Terasta çalıyordum. Bir anda kaydı elimden düştü.
Hay Allah. Ben de bugün yanına gelecektim. Keman dinlemek için.
Öyle mi? Şimdi daha çok üzüldüm. Keşke yenisini almak mümkün olsa.
Mümkün elbet. Galata'da keman satan tüccarlar var. Sümbül Ağa'ya söylerim derhal getirtir.
Bu işten anlayan birinin gitmesi lazım. Zaten bir keman alacaksam kendim seçmeliyim. Lakin buna da izin vermezler. Ne kadar teşekkür etsem az. Siz olmasaydınız ne yapardım bilmiyorum.
Benim için de iyi bir bahane oldu. Zira sarayda çok sıkılmıştım.
İyi ki Manisa'ya siz gitmemişsiniz. Yanlış anlamayın. Ben eğer Manisa'ya siz gitmiş olsaydınız karşılaşmamız mümkün olmaz diye böyle söyledim.
Elbet bir gün karşılaşırdık.
Keşke gitseydim diyorsunuz. Doğru, Manisa mühim bir sancak. Yine de bence Kütahya'da mühim.
Manisa'dan daha mı mühim?
Zira orayı siz yönetiyorsunuz.
Çarşıya gelmişken biraz bakınabilir miyiz? Uzun sürmez.
Kaç akçe bu?
Dört akçe ağam. Âlâdır malım.
Yahu altın mı bu mübarek? Sen milleti kazıklamaya utanmıyor musun? Az evvel aynına iki akçe istediler be heymel'uni la'in.
Neredeyse söyle ben de alayım ağam.
Al git başına çal.
Almazsan alma ağam.
Hıs cehennem ve bi'sel masir. Şehzade mi o? Siz bekleyin hele.
Ne oldu?
Sümbül burada. Bizi fark ederse yemez içmez valideme yetiştirir vallahi.
Yanlış mı gördüm ben?
Şerbet dökeyim ağam.
Yahu çekil!
Ağam bak bu kumaşların eşi benzeri yok buralarda.
Hatun, vallahi Allah gönderdi seni. Büyük sıkıntıdan kurtardın beni.
Kimdi o? Kanlın mı yoksa?
Ne kanlısı yahu? Kimse kim? Sağ olasın yardımın için.
Estağfurullah. Sizin gibi heybetli bir beyzadeye yararım dokunduysa ne mutlu bana.
Ay. <laughs> Her şeyi devirdim. <laughs>
Bağışlayın beni.
Huricihan. Demek daha iyisini bulmuşsun. Bu ne hal? Şehzademiz seni kıracak bir şey mi yaptı yoksa?
Hayır. Aksine ben yaptım.
Derdini söylemeyen derman bulamaz.
Nasıl olduğunu anlamadım. Bir anda oldu her şey. Tutamadım kendimi. Öptüm onu.
Ay Huricihan, yüreğim ağzıma geldi. Ben de ne oldu diyorum. Ay aferin sana, iyi akıl etmişsin.
Akıl etmedim ki. Dediğim gibi bir anda oldu her şey.
Zaten gönül meselesinde akla yer yoktur. Kalbinin sesini dinleyeceksin. Sen şimdi ilk kıvılcımı çaktın. Hatta bayağı yakmışsın. <laughs> Bundan sonrasını bırak Bayezid düşünsün.
Destur Şehzade Bayezid Hazretleri.
Validem, beni görmek istemişsiniz.
Tebdil halinde çarşı pazar dolaşıyormuşsun. Üstelik yanına tek bir muhafız bile almadan.
Çocuk değilim ben validem.
Madem öyle bir şehzade gibi davran. Ben babanla aranı düzeltmeye çalışırken sen keman almakla meşgulsün. Huricihan'ın ne işi vardı seninle?
Ne var bunda validem? Keman alması için refakat ettim sadece.
Onca ağa varken sana mı kaldı? Nasıl bu kadar düşüncesizce davranırsın? Şükürler olsun ki bizden başka gören duyan olmadı. Eğer bu babanın kulağına giderse neler olur biliyorsun. Öyle değil mi?
İsterseniz siz söyleyin. Umurumda değil.
Babam neden beni değil de Selim'i tercih etti diye sual etmiştin ya. Sebep bu. İşte bu yüzden baban seni taht sancağına yollamadı. Haklı. Sana neden güvensin ki? Şu yaptığına bak.
İçiniz rahat olsun validem. Babamın da sizin de gönlünüzdeki şehzade Manisa'da zaten.